5. makamdan sonra başlar bunlar. 5. makamdan sonra başlar. 5. makamı bitirmeye yakın bu tip tecelliyatlara mazhar olur seyr-i sülük erbabı. O yüzden 5. makama, 5. esmayı alan bir kimse şeyhlik yapabilir. O esmada oturduysa, yerleştiyse, evet o teknik olarak şeyhlik yapabilir. Ama onda hitap başlamıştır çünkü. Hitap başlamıştırdan kastım ne? O kimse hem rüyasında kendisinin cennetlik görür, hem halinde kendisinin cennetlik görür. Cennette makamını da görür, mevkisini de görür. Cennete girdiğini, cennette makamını, mevkisini gördüğünde Allah ona hitap eder. Bunları kullanmaya kalkmayın. Bunlar bu hale gelmeden bunları kullanan insanlar helak olur. Maneviyatı yok olur onun. Hiç kimse kendini dev aynasında görmesin. Bunlar dervişlikte ölçü olsun diye söylüyorum. O kimse Cenab-ı Hak ona hitap eder. Cenab-ı Hak ona hitap ettiğinde bunlar kimisine de böyle kendisini akıllı görenler, zahir ulema, zahir bakanlar da bunları deli saçması olarak görür. Şimdiden de söyleyeyim ben onu da böyle göründüğünü. O kimse bu hali yaşayınca Cenab-ı Hak ona hitap eder. Cenab-ı Hak ona hitap edince o bütün vücudu kulak olur. Bütün vücudu akıl olur. Bütün vücudu göz olur. Bütün vücudu dil olur. Ne olması gerekiyorsa o esnada öyle olur. Ondan bir ses çıkarken bütün vücudundan ses çıkar. Bir şey duyarken de bütün vücut olarak onu duyar.